Merhabalar canlarım, mutlu akşamlar, hayırlı akşamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılım ile karşınıza geldim canlarım. Evet, bu açılımımızda sizlerle aklınızdaki kişi bu akşam sizinle ilgili neler düşünüyor, neler hissediyor açılımı yapmak için karşınızdayım. Her zaman olacağı gibi kolektifin en yüksek haline olacak, zamansız zamana niyetlendiğim bir açılım yapıyorum. Yani bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz almanız gereken mesajınız var demektir. Beni gönül rahatlığıyla o zaman dinleyebilirsiniz. Tabii açılımlarımızın hepsi birer kolektif açılımdır. Sizler hikayelerinizi uyanı alıyorsunuz. Uymayan da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Bir sonraki açılımımız yarın sabah 08'de nasipse sizlerle birlikte tekrar olacak canlarım. Evet, sizler enerjileri gönderirken açılımlarımızın ilk yarım saati mümkün olduğunca denk gelmeye çalışın canlarım. Niyetlerimize daha fazla dahil oluyor, açılımlarımızla daha fazla uyumlandıklarınızı görüyoruz. Pandora bilekliklerimiz, yüzüklerim, ben de gördüğünüz bütün takılarım web sitemizde mevcut. Topluluklar kısmında hatta Pandora'larla ilgili anketler yaptık. Pandora'larım çeliktir. Her bileğe uygundur ve asla kararma, soyulma, renk atma vesaire yapmaz. Aynı zamanda sitemizde 150 TL üzeri sepette %10 indirimimiz mevcut. 250 TL üzeri alışverişlerinizde ise kargo ücretsiz kampanyamız var canlarım. Aynı zamanda çanta kategorimiz de var. Onlara da göz atabilirsiniz. Instagram hesabımız Doruktaki, yorumlar kısmına birazdan sizlerle de sabitleyeceğiz. Evet. Ben kanalıma abone olan, videolarımı beğenen ve emeğime saygı duyan bütün gönül dostlarıma niyetliyim. Sizler de niyetlerime dahil olmak için hepinizi bekliyorum canlarım. Harflerim var. Hep beraber aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Totem olsun diye alıyorum. Harflerim çıkabilir, çıkmaya da bilir canlarım. Niyetlerime dahilsen açılımımı gönül rahatlığıyla dinleyebilirsin. Bakalım bugünün harfleri neymiş? Adana'nın A'sı, Rize'nin R'si, Bir tane daha Adana'nın A'sı, Hakkari'nin H'si, C veya Ç harfi, O veya Ö harfi ve son harfi G ya da yumuşak G harfi geldi canlarım. Harflerle uyumlandıklarınız varsa yorumlara sabitlemeyi unutmayın. Peki aklınızdaki kişi bu akşam karşınızda olsaydı anın enerjilerinde size ne söylemek istermiş? Bu ilişkiyi sabote ettiğim için çok pişmanım dedi. Bu ilişkiyi sabote ettiğim için çok pişmanım dedi. Peki o halde aklınızdaki kişiye bir soralım bakalım. Bu akşam, bu gece kendini nasıl hissediyormuş? Gel bakalım. Bu gece kendini nasıl hissediyor? Sanki oldukça biraz keder ve üzüntülü gibi gözüküyor canlarım aklınızdaki o kişi. Şu anda birazcık keder ve üzüntülü, mutsuz olduğu bir süreci, bir şeyler istediği gibi ilerlemiyor gibi kendini yalnız ve keder, üzüntülü halde hissediyor. Aslında bu yüzden bir izolasyona girmiş. Kendi dünyasına çekilme, içsel sürecine çekilme, bu süreçte hareket etmeme, adım atmama, eylemsizlik, durağanlık hakim gibi gözüküyor. Yani kendini dış dünyadan tamamen kapamış, manipüle etmiş ve geri plana almış gibi gözüküyor. Oldukça şu anda soğuk enerjilerde, soğuk bir gündemden geçiyor. Hiçbir şey istediği gibi gitmiyor. Hiçbir şey istediği gibi olmuyor. Tek istediği şey sizsiniz. Sizinle arasındaki olan bağlantı ve bu bağlantıyı hala hissediyor olması, tek şu anda tutunabileceği, sığınabileceği liman olduğunu görmekte.
Aramızda çocuksu bir sevgi, çocuksu bir bağ var. Bu bağ koparsa biz iyice yok oluruz. Bu bağ koparsa biz hiçbir şekilde hiçbir şeyden keyif alamayız deyip kendi kendine bu konuyla ilgili aslında bir uyarı, bir noksanlık olduğunu hissettiği gündemi söz konusu. Bu keder ve üzüntü yaptığı aptalca ve saçma şeylerle alakalı olduğunu, aslında hata yaptığını, yanlış yaptığını, birazcık aklının, mantığının ya da hatalarının belli bir noktada kurbanı olduğunu da düşünüyor. O yüzden yeni bir yaratılış, yeni bir oluşturma, hayatına ve geleceğine sıfırdan başlama ve bir şeyleri artık iyice gözetleme, iyice takip etme enerjileri de var gibi diyebiliriz. Bu kişi birazcık daha ilişkiyi toparlayabilmek veya gündeminde gerçekten bir şeyleri rayına oturtabilmek için birazcık insanlarla işbirliği içerisinde olduğu, onlarla el ele vererek bir şeyleri inşa etmeye çalıştığını da bizlere söylüyor. Yani tek başına yürümüyorum bu yolda. Destekçilerim var, akıl danıştığım insanlar var, cevap bulmaya çalıştığım insanlar var. Evet, aramızda ruh eşi var. Ben benim aynadaki yansımamsın. Aynaya baktığımda, kendime baktığımda aslında seni görüyorum. Senden tam ve bir bütün olduğumuzu hissediyor ve yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum. Evet, şu anda oldukça soğuk enerjilerdeyim. Soğuk bir geceden, soğuk bir süreçten geçiyorum. Ciddi anlamda her şeyden ve herkesten kendimi geri çektim. İzolasyon modundayım. Arınmam, temizlenmem ve şifalanmam gerekiyor. Üzerimdeki negatif yüklü enerjilerden kurtulmam gerekiyor dediği bir süreci de aynı zamanda hakim gibi gözüküyor. Bu kişi birazcık şu anki gündeminde, bu akşam nasılsın dediğimizdeki sürecinde canının sıkkın olduğunu görüyorum ben. Gerçekten canı oldukça sıkkın. Kendini bazı konularda rahat ifade edemediğini, içine kapandığı bir dönemden geçtiğini, hayatına dair, geleceğine dair bazı soru işaretleri ve tereddütleri olduğunu, etrafında şaşkın gözlerle baktığını ve sorgular halde olduğunu, bugünlerde ciddi anlamda hayatında bazı mağduriyetler yaşadığına inanıyor. Zor bir süreçten geçiyor olabilir, mutsuz olabilir, haksızlığa uğradığı gündemler olabilir. Bu da içinde bulunduğu hayata odaklanmasına, yapması gereken, yerine getirmesi gerektiği sorumluluklara odaklanmamasına sebep olduğunu söylüyor. Odaklanma sıkıntısı zorluğu çekiyor. Konsantrasyon zorluğu çekiyor.
Aslında bazı konularda çevresinde insanların olduğunu, başının kalabalık olduğunu ama kendini bunların arasında oldukça dalgın ve düşünceli hissettiği, bazı sorunları ve sıkıntıları aşamadığı, hatta bu insanlarla belki bazı sıkıntılı döngüler, problemler veya sorunlar da beraberinde yaşamış olabileceğini bizlere söylüyor diyebilirim. Her şey sıkıntı, her şey hayatında problem ve kesinlikle istediği gibi ilerlemediğini söylüyor. Evet, bu akşam nasılsın dediğimizde bize bunları verdi. Peki bu akşam sizinle ilgili duygularında, düşüncelerinde neler hakimmiş bir bakalım. Bu akşam duygu ve düşüncelerinde neler hakim derken bir aşıklar kartını yakaladık sanki. Bakalım. Bu akşam sizinle ilgili duygu ve düşüncelerinde neler hakim? Şimdi canlarım, ilk önce şunu söyleyebilirim. İkimiz de birbirimize benziyoruz. İkimiz de zor, ikimiz de yeri geldiği zaman ketum, yeri geldiği zaman inatçı karakterleriz. Kafaya koyduğumuzu yapmaya çalışıyor. Sıkıntılı süreçlerimizde birbirimize destek olmuyoruz. Sen de inatçısın, ben de inatçıyım. Sen de ilişki senin kurallarına, şartlarına göre ilerlesin istiyorsun. Ben de aynı şekilde istiyorum. Bu da bizde ciddi bir karamsarlık, ciddi bir hayal kırıklığı ve ciddi bir önünü göremez süreçlere imza atıyor.
Aradaki yıkımlar benim onlara odaklanmama vesile oluyor. Evet, belki arkama dönüp baksam güzel şeyler yaşanmış, bir şeyler toplanmaya değer veya hala bir şeylerin toplanmaya fırsat ve imkan olduğunu görebilirim ama daha daha çok olumsuz ve korku dolu düşünceler içerisindeyim. Yani ikimizin de taviz veremediği, ikimizin de alttan alamadığı birçok huyu, birçok yönü var. Ben seni kendime benzetiyorum. Gerçekten ben seni kendime benzetiyorum ve bu da bizi sıkıntıya götürüyor. Bu da bize zorluk ve problem içerisine itiyor dediği bir gündem içerisine almış gibi gözüküyor canlarım. Bu kadar kötü olaylar yaşansa bile hala sanki bu akşam umudunu yitirmeyen, gireceği yolda atacağı adımlarda inancını kaybetmeyen biri var. Çünkü şans verilmesi gerektiğinden yana. Bu ilişkiye şans verilmeli. Her ikimiz de aslında birbirimize şans vermeliyiz dediği gündemi söz konusu. Öte yandan da niyeti ciddi. Oldukça seni seviyor ve sana düşkün. Aşıklar kartıyla da bize bunu gösteriyor. Yoğun duygular içerisinde ancak içindeki fırtınaları da durduramıyor. Bu kişinin içinde bulunduğu durumlarla ilgili ya da ailevi bir sorunu olabilir. Özünde aslında iyi bir insan olduğunu ama içinde bulunan koşullar, içinde bulunan durumlar ya da sıkıntılı süreçler bazen onu alıp götürdüğünü de bizlere söylüyor. Yoğun ve yorucu bir ilişki içerisindeydik senden. Yoğun bir ilişki yaşadık, yorucu bir ilişki yaşadık. Bir şeyler tam düzeliyor dedik, olmadı. Bir şeyler tam yoluna girecek dedik, farklı bir sorunla, sıkıntıyla karşı karşıya kaldık. Karışık bir durum içerisindeyiz. O yüzden de yolunda gitmeyen bazı şeyler nedeniyle ben de endişeli ve karamsar bir düşünce içerisine giriyorum. Birçok olayı birbirine bağlı olarak, daha doğrusu birçok olay birbirine bağlı olarak zincirleme bir şekilde sanki sizi ilişki içerisinde sıkıntıya götürdüğüne inanıyor. <sighs> Bu akşam duygu ve düşüncelerinde aslında yönetici ruhlu bir kişi olduğunu ama kendisini daha iyi hissedecek yoğun duygulara da kapılmak istediğini söylüyor.
İletişim kurmak, haberleşmek, sanki yanıp kül olduğumuz, acı çektiğimiz, acıyı iliklerimize kadar hissettiğimiz süreçler artık bitsin de iletişim kuralım, tekrar haberleşelim, tekrar konuşalım dediği bir sürece hakim. Çünkü içinde bulunduğu durumlar sanki şu anda onu oldukça bunaltmış bir vaziyette. Uzun vadeli planlar yapmak istiyor ama beklediği bir takım maddi konular da var gibi gözüküyor. Uzun zamandır beklediği paraları alamıyor. Uzun zamandır emeğinin karşılığını alamıyor. Sizi geçmişte bıraktığını düşünüyor ama onu özlüyorum diyor. O da beni düşünüyor mu diyor. Çok düşünceliyim. Aslında aklım senden yana. Ama beni o kadar da hayatımda yolunda gitmeyen bazı işlerim var. Bu yüzden de kendimi yalnız, çaresiz, eli kolu bağlı hissediyorum. Bu sıkıntılı süreçten, etrafımdaki bu problemlerden, bu kara bulutlardan bir noktada da kaçıp kurtulmak istiyorum. Aynı zamanda da yoğun, yorucu bir tempo içerisinde çalışıyorum. Nasıl olacak inan ki bir türlü bilemiyorum. Bu sorunlardan kurtulacağım biliyorum. Değişiklikle, güzel haberlerle, güzel iletişimlerle problemler ortadan kalkacak diyor. Ve sanki son zamanlarda ilişki bitmeye yakın ya da işte bu son birkaç zamandır size söylemek istediklerini söyleyememiş ve içine atmış atmış biriktirmiş. Konuşmak istiyorum, çözüm bulmak istiyorum. Ama olumlu diyaloglarla kendimi ifade ettiğimde olumlu sonuçlar alabileceğim. Bunun için kendimi hazırlıyorum diyor. Kısa bir süre içerisinde bu kişiyle tartışmış, bu kişiyle problem yaşamış olanlar hakim olabilir aramızda. Gereksiz tartışmalar, gereksiz problemler ortaya girmiş olabilir. Bunları da diyor ki pişmanlıklarımız var ama bir şekilde birbirimize geri dönüp af dilemesini de bilmeliyiz. Çünkü özlemlerim ve beklentilerim sana karşı çok yoğunlaştı. Yüreğimde fırtınalar kopuyor. Hayattan almak istediğim bu aşk için sonuçlar var. Ve sabırlı olursam çabalarımın sonuçları da inanıyorum ki beni sevindirecek. Artık aydınlık ve ferah bir süreç içerisinde ilerleyeceğiz dediği gündemi söz konusu. Aslında kendi dünyasında da hassas bir yapısı olduğunu, başkalarına göre belki size göre basit gelen bir şeylerin bile kendisini derinden yaradığını, geçmişten gelen izleri de hala yüreğinde taşıdığını söylüyor. Ama yaşadığımız bu aşk bana bütün derdimi, tasamı, sıkıntımı unutuyor. Senden çok güzel bir geleceğim var.
Artık madalyonun diğer yüzüne bakalım. Artık iyi yönlerini görelim ve birbirimize karşı olumsuz düşüncelerden, olumsuz süreçlerden sıyrılalım diyor. İkilemler yaşayan, bazen olacağını düşünen, bazen olabilir miyiz, yapabilir miyiz, yeniden bir şeyleri inşa edebilir miyiz, karamsarlığa düşen bir yapıda. Ama bu kişi özellikle anlaşamadığınız konularda oldukça size karşı aleni, açık ve dürüst bir şekilde gelmeye niyeti var gibi gözüküyor. Aynı zamanda sizi belki etrafındaki insanları da anlatıyor. Yakıp yıkıldığımız yerden tekrar kalkalım diyor. Şu anda ayrıyız. Güzel giden bir ilişkimiz varken belki aniden kopan, ortaya çıkan bir rüzgar bizi ayrı yönlere savurdu. Ama bu ilişkiyi yeniden gündeme getireceğiz. Yeniden karar vermek zorunda kalacağız diyor. Kendimden oldukça eminim. Sana yakınlaşmak istiyorum. Aşk hayatımızda güzel hareketlenmeler olsun. Artık senin de bu konuda iyimser olman ve sana sunulan mükafatların da artık karşılığını en güzel şekilde vermeni temenni ediyorum diyor. Evet, bu akşamki duygu ve düşüncelerinde bunların yer aldığını görebilmekteyiz. Peki haydi birden 3'e kadar bir sayı tutalım o zaman sizlerle. 1 numaram, 2 numaram, 3 numara. Bakalım bu akşam almanız gereken aşk mesajınız neymiş? Üçünü de dinleyin canlarım. Hangisiyle uyumlanırsanız yorumlara aldım, kabul ettim yazmayı unutmayın. 1 numara karşılıksız aşk ve hayal kırıklığı dedi. Şu anda içinde bulunduğun durum olumlu sonuç vermeyebilir. İdealist olmaktan korkma. Aradığın aşk bir yerlerde bekliyor. Hayalindeki kişiyi sıkça imgele, enerji olarak onu çağır. Nasıl olmasını istiyorsan bunları tek tek kodla. Gece uykuya dalmadan en son saniyelerde onu düşün. Onu tanımasan da ruhen bağlantıda olduğunuza inan. Onu bekle, ona hazırlan, sevinçli, inançlı, istekli ol. Onunlaymışsın gibi yaşa, olmuş bil dedi.
2 numara aşk mesajın, o senin ruh eşin. Nefes alıp verin. İçinize yaşam ve sevgi enerjisi doluyor. Evrenle bir oldunuz. Siz sevginin en saf halisiniz. Aşkı şimdi çekmeye başlayın. Güneş doğarken çalışmayı yaparsanız yeniliğe açılma kodu ve enerjisi daha güçlü olur. Ruh ikizime inanıyorum. Onun varlığını kabul ediyorum. Onu yaşamama şimdi davet ediyorum. O ve ben çok mutluyuz dedi. 3 numara aşk mesajın, ona aşkını ifade et. Kelimeler tılsımlıdır, söz duadır. Söylediklerimiz gerçek olur. Şimdi git ve onu sevdiğini söyle. Aşkın en güzel ifadesi bakışlar, sözler olacaktır. Ve ona aşkını ifade et dedi. Evet canlarım, hangisiyle dediğim gibi uyumlandıysanız yorumlara aldım, kabul ettim, çok şükür öyle de oldu, mühürledim yazan gönül dostlarıma, buraya kadar beni dinleyen bütün gönül dostlarıma şifa olsun, huzur versin diyorum. Bir sonraki açılımımız dediğim gibi sabah saat 8.00'da sizlerle olacak. İlk yarım saat içerisinde mümkün olduğunca açılımlarımıza denk gelmeye çalışın canlarım. Bizlerden bireysel danışmanlık almak isteyen gönül dostlarımız ise yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir. İlettiğimiz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Dediğim gibi canlarım, sitemizde bir kampanyamız var. Yorumlara direkt linkini bırakıyorum. Tıkladığınız an alışveriş yapmaya başlayabilirsiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.